Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda MakeCode Arcade uygulamasını kullanarak Pokemon Avı oyunu yapacağız. Yani ekranda bir tane Pokemon olacak. Biz de Poke topumuzla onu yakalamaya çalışacağız. İlk önce New Project diyerek proje ismimizi oluşturuyoruz. Pokemon Avı yazdık. Create diyoruz. Dosyamızın oluşmasını bekliyoruz. Evet, dosyamız oluştu. On Start butonumuz burada mevcut. Şimdi oyun başladığında neler olacak, bunlardan başlayalım. İlk önce arkadaşlar bu sefer ekranda oyunumuzun adının yazmasını istiyoruz. Yani oyun ilk başladığında burada oyunumuzun adı yazsın istiyoruz. Bunun için Game'e gidiyorum. Game bölümünde şöyle biraz aşağı doğru iniyorum. Prompt altında splash diye bir kod var arkadaşlar. Bunu alıyorum. Buraya yazdım. Şimdi buraya oyunumun adını yazacağım. Şöyle Pokemon avı yazdım. Hemen bekleyelim. Gördüğünüz gibi ekranımıza geldi. Yani şuradan play tuşuna bastığınızda karşımıza çizgiler arasında Pokemon avı geliyor. Ve A tuşuna basarak bunu atlıyoruz, geçiyoruz. Daha sonra arkadaşlar işte oyunların ilk başta yönergeleri gelir. Bu sefer onu da yapalım. Yine game alanına geliyorum. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Burada diyalog kısmından show long text diyor. Yani uzun bir metin oluşturacağız. Burada nerede olacağını da belirtebiliyoruz. Örneğin şöyle getirdim. Bu arkadaşlar uzun bir metin olacak. Ekranımız geldi. Örneğin tıkladım. Şöyle altta beyaz bir dikdörtgen içerisinde yazımızı gösteriyor. Örneğin buradan left dedik. Tekrardan bir bakıyoruz. Tıkladık A'ya. Gördüğünüz gibi sol tarafta geliyor. Yani nerede isterseniz orada ayarlayabilirsiniz. Center, full screen olarak da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Biz yine bottom diyelim, alt tarafta gelsin. Peki oyunumuzun kuralı ne olacak? Şöyle mantık arkadaşlar. Biz ortalıkta dolaşan bir tane Charmander ya da diğer Pokemon olabilir. Ama burada bir dinozora benzer bir karakter var. İşte birazcık Charmander'a benziyor. Onu kullanacağız. O yüzden ne yapacağız? Direkt Pokemon diyelim. İstediğimizi seçeriz biraz sonra. Ortalıkta dolaşan Pokemon'u Poke topu ile üzerine gelince A tuşuna basarak yakala. Örneğin oyunumuzun temel mantığı bu şekilde. Siz birazcık daha düzenli cümleler yazabilirsiniz. Yani oyununuza göre değiştirebilirsiniz. Ortalıkta bir tane Pokemon dolaşacak. Duvarlara çarptıkça sekecek. Biz de Poke topuyla onun üzerine geleceğiz. Birbirine eşleştiğinde, yani ikisi birbirine değerken A tuşuna basarsak biz ne yapacağız? Oyunu kazanmış olacağız. Pokemon'u yakalamış olacağız. Tabi arkadaşlar burada süremiz olacak. İşte 10 saniyelik bir süre içinde bunu yapmak zorundayız. Ve 3 defa da hata payımız olacak. Yani biz yanlışlığı bastığımızda, hani eşit olmadan bastığımızda da canımız azalacak.
Bu gibi zorluklar da olacak. Şimdi genel bilgimiz bu şekilde. Hemen basalım. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Tekrardan bastım. Kalan cümleme de devam ediyor. Yani metin sığdığı kadarını yazıyor. Devamını A'ya bastıkça geçiyorum. Cümle bittiğinde de yine ekranımıza geçeceğiz. Şimdi bir arka plan oluşturalım. Oyunumuz için bir arka plan oluşturalım. Game'e geliyorum. Pardon, Scene'e geliyorum. Arka planlarımız burada. Daha önce arkadaşlar ne yapmıştık? Tile map oluşturmuştuk. Şimdi işe set background image to diyerek sabit bir arka plan oluşturacağız. Tıklıyoruz arkadaşlar buradaki gri kutucuğa. Galeri kısmına geliyorum. Şöyle oyunuma kullanabileceğim bir arka plan seçiyorum. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle şu turuncu olanı seçiyorum ben. Arka planımız bu olsun. Tabi üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Done diyoruz. Evet, arka plan gelecek şimdi. Geçtim. Gördüğünüz gibi oyun arka planım hazır. Tam ekranı yaptığımda da bu şekilde görebiliyorum. Tekrardan küçültüyorum. Şimdi arka planımız hazır. Karakterlerimize gelelim. Bir tane Pokemon topumuz olacak. Hemen buna gelelim. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Sprite'e geleceğiz. Buradan set my sprite diyeceğiz. Buradan ismini değiştirelim. New variable diyorum. Poke topu koydum ismini. İstediğimizi verebiliyoruz isminde. Şimdi burada ikisi de oyuncu olacak. Burada player olarak bırakıyorum. Burada arkadaşlar gri alana tıklıyorum. Buradan kendiniz tasarlayabilirsiniz Poke topunu. Veyahut da hazır olanlar içerisinde düzenleme yapabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Burada topa benzer bir şekil bulabiliriz. Örneğin şunlar var arkadaşlar. Topa benziyor. Bunlar üzerinde değişiklik yapabiliriz. Örneğin bir tanesini alıyorum. Bunu aldım. Daha sonra geldim buraya. Şu doldurma fill komutunu alıyorum. Beyaz rengi seçiyorum. Ve hepsini arkadaşlar beyaza çeviriyorum. Şu şekilde beyaz. Daha sonra Poke topu hatırlıyorsunuzdur. Siyah aldım. Şurada en küçükte duruyor. Şuradan iki sırayı çevirecektim. Ama ne oldu arkadaşlar? Kalemi seçmeyi unuttum. Kalemi seçiyorum. Siyahı seçiyorum. Tekrardan geldim. Şöyle arkadaşlar burayı şöyle dolduruyorum. Daha sonra ne yapacağım? Siyah hala devam ediyor. Kalemdeyim. Şöyle şuraları orantılıyorum. Şöyle birazcık yuvarlak alan oluşturacağım buraya. Ve şu ortadaki siyahları da beyaza çevireceğim. Evet, şöyle oldu. Şimdi kırmızı rengimi alıyorum. Ve yine doldurma kovamı alıyorum. Üst tarafı kırmızıya çeviriyorum. Şöyle arkadaşlar basit bir poke topu haline getirdik bunu. Done diyorum. Evet, bu oyuncu olarak kalacak, ismi poke topu, görselimiz de bu. Şimdi poke topumuzu biz butonlarla kontrol etmek istiyorum. Kontrole geliyorum. Burada arkadaşlar birinci kodumu da aldım. Move sprite with button diyor. Burada my sprite değil, poke topunu seçiyorum. Hemen bir testimizi yapalım. Tam ekran yaptım.
Geçtim. Artık şöyle yön tuşları veyahut da WASD'yi kullanarak hareket ettirebiliyorum. Veya buradan da hareket ettirme yapabiliyorsunuz. Şimdi Poketopumu istediğim gibi hareket ettiriyorum. Küçültüyorum ekranımı. Şimdi ikinci bir karakterim olacak. Ama öncesinde Poketop'u gerçi burada da kalabilir. Şöyle bir daha basalım bakalım bir. Konumunu ayarlama ihtiyacı hissederseniz, yani şuralarda başlasın derseniz konumunu ayarlayabilirsiniz. Ama fark etmiyor, ortada dursun. Şimdi ikinci karaktere gelelim. Tekrardan Sprite'e geldim. Buradan Set My Sprite diyoruz arkadaşlar. Gri kısma tıklıyorum. Burada bir tane Pokemon alacağım. Galeriye geliyorum. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Örneğin şöyle yarasaya benzeyen bir Pokemon varsa bildiğiniz, bunları da düzenleyebilirsiniz. Şöyle iniyorum. Charmander'a benzeyen en aktif olacak o var arkadaşlar. Birazcık onu seçeceğim. Şuralarda görüyorsunuz arkadaşlar. Şu karakterlerin birazcık Charmander'a benziyor. Tıkladım örneğin bir tanesine. Ama turuncu renge çevireceğim. Yine doldurmamı aldım. Şu sarı olan her yeri turuncuya çeviriyorum. Hatta şöyle kırmızıyı alıyorum. Kalemi seçiyorum. Şuralara arkadaşlar şöyle birazcık hani kuyruğundan alev çıkıyormuş gibi bir efekt verebilirim. Şöyle bir efekt verdim. Tekrardan bir bakalım. Evet, Pokemon'umuzu da şurada görüyorsunuz. Küçülttüm tekrardan. Şimdi Pokemon'umuzun birazcık hareket etmesi lazım. Sağa sola çarpması lazım. Hareketli olması lazım. O yüzden ilk önce Sprite içerisine geliyorum. Velocity kodumu alıyorum. Tabii şunların isimlerini bir değiştirelim. Pokemon ismini verdim. Buradan da Pokemon'u seçtim. Burada arkadaşlar hemen bakalım ne yapıyor bu kod. Gördüğünüz gibi sağ taraf aşağıya doğru hareketini sağlıyor. Biz ne yapacağız? Bu 50'ye 50 kalabilir veyahut da bunu arttırabilirsiniz. 90, 80 değiştirebilirsiniz. Yani gidiş açısına göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. 50 olarak kalsın. Biraz sonra işimize yaramazsa değiştiririz. Şimdi ne yapıyor bu? X ve Y'sini hareket ettiriyor. Sağ aşağı doğru hareket ettiriyor arkadaşlar. Bu duvara geldiğinde 80 istiyorum ki hani buralardan duvarlardan sekerek ortalıkta dolaşsın. Tekrardan sprite'e geliyorum. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Yani top gibi sekecek bu. Hemen geldim. Burada arkadaşlar Bounce on wall var. Bunu aldım. Pokemon'u seçtim. Bu açık olacak. On durumunda olacak. Yani duvarlardan sekecek top gibi. Hemen şöyle tam ekran yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi artık köşelerden, duvarlardan sekiyor.
Küçültüyorum. Tamam. Pokemon'u bizden kaçıyor şu anda. Ve dedik ki oyunda süre olacak, can olacak. Bunlar da arkadaşlar info altında oluyor, bilgi altında oluyor. Buraya geliyorum. Set life 3 diyorum. Yani 3 tane canım olsun. Bir de arkadaşlar info'yu tekrardan geliyorum. Countdown, start countdown var. Yani 10 saniyeden geriye sayıyor. 0 olduğunda game over yapıyor arkadaşlar. 10'dan geriye sayacak ve 3 tane canımız olacak. Hemen testimizi yapalım. Bakın 10'dan geriye sayıyor. 3 tane de canımız burada mevcut. 0 olduğunda game over'ı görelim. Gördüğünüz gibi game over'ı burada gördük. Şimdi tekrardan geliyoruz. Burada kodumuz hazır. Şimdi ne dedik biz? A tuşuna basıldığında, aynı hizaya geldiğinde A tuşuna basıldığında oyunu kazanacağız. Ama basılı olmadığında, yani başka yerdeyken bastığımızda kaybedeceğiz. Şimdi bunları ayarlayalım. Kontrole geliyorum. Burada arkadaşlar on A button pressed var. Bunu kullanacağız. Yani A butonuna basıldığında ne olacak? Burada koşulları kullanacağız. Logic kısmına geliyorum. Burada if komutunu aldım. If else komutunu alıyoruz arkadaşlar. Koşul mantığı şu. Daha önceki videoları izlediyseniz. Eğer şuradaki seçenek doğruysa burayı çalıştıracak. Değilse burayı çalıştıracak. İçine yazdığımız kodları kendimiz belirliyoruz. Şimdi game over'a geliyorum. Game over win diyorum. Yani ben buradaki şey doğru olduğunda kazanacağım. Peki ne doğru olduğunda kazanacağım? Buna geliyorum arkadaşlar. Sprite'e geliyorum. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Overlaps altındaydı. Daha önce şu kodu kullanmıştık. Şimdi ikinci kodu kullanıyoruz. Bunu koydum buraya. Benim Pokemon'um ve Poketop'um var arkadaşlar. Poketop'um Pokemon'la aynı hizaya geldiğinde birbirine değiyorsa ve ben A'ya bastıysam kazanacağım. Ama arkadaşlar ikisi birbirine değmiyorken A'ya bastığımda ne yapacağım? Canım düşecek. Info'ya geliyorum. Burada change life by -1 diyor. Yani canı bir azalt diyor arkadaşlar. Hemen bir testimizi yapalım. Bakalım kodlarda bir mantık hatamız var mı? Evet, şöyle hareketini sağlıyoruz. Şimdi şöyle hareket ettirirken ne yapacağım? Aynı yere gelip A'ya basacağım. Klavyeden arkadaşlar A tuşunu, caps lock tuşu, yani o uzun tuş hareket ettiriyor. Kaybettik. Hemen tekrardan geliyorum. Bu sefer kazanmaya çalışalım. Bakın ikinci tıklamamda kazandım. Bir kez daha bakıyorum. Şimdi de yanlış yerlerde. Mesela şurada tıkladım. Burada tıkladım. Burada tıkladım. Evet, A'ya 3 defa tıkladım. Ne yaptı? İşte aynı anda eşleşmediği zaman tıkladığım için kaybettim. Bir kez daha kazanalım. Bakın şöyle hareketini görüyoruz. Şöyle kazandım arkadaşlar. Tabi şu yavaş geldiyse size ne yapabilirsiniz? Örneğin bunları 100 yaptım. Hemen şöyle test edelim. Play dedik. Gördüğünüz gibi daha hızlı hareket ediyor. Yani siz bir önceki 50'de çok yavaş geldiyse daha hızlı bir versiyonuyla da ne yapabilirsiniz? Oyununuzu bir tık daha zorlaştırabilirsiniz. Şöyle yakalamaya çalışacağım.
Evet, 3'te yanlış oldu. Kaybettim. En son kazanarak bitirelim oyunumuzu. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet, şu şekilde denk getirdik ve you win yazısını gördük. Evet, oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Siz de buradaki adımları tek tek yaparak oyunu kazanma veya kaybetme olarak kodlayabilir. İstediğiniz şekilde düzenlemeler yapabilirsiniz. Buradaki baştaki yazıları ilk defa kullandık. İşte ekranda oyun ismi ve açıklama kısmını bu şekilde ayarladık. Arka planımızı resim olarak düzenledik. Karakter oluşmayı zaten bir önceki videoda da görmüştük. Hareketimizi de burada görüyorsunuz. Velocity arkadaşlar karakterin hareketini sağlıyor. Bounce on wall ise duvarlardan sekmesini sağlıyor. Set life bizim yaşamımız, yani canımız. Start countdown ise oyunun süresi. İşte 10 saniye değil 20 saniye derseniz buraya 20 saniye yazabilirsiniz. İşte butona basıldığında veyahut da bu sondan kaldırıldığında gibi işlemlere göre de kodlamalar yapabilirsiniz. Evet, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.